Yanlış mı yazmışım? <laughs> Olur mu komiserim?
Oldu mu Yusuf? Baksana Yusuf. Ben bunun altına nasıl imzamı atayım? Düzelt şunu.
Ee, şey gözümden kaçmış da.
Gözünden kaçmışmışmış. Gözünden kaçmayacak Yusuf Efendi. Sen polissin. Gözünü dört tutacaksın.
Komiserim beni emrettiniz mi?
Bekçi efendi. Ay ben seni durduk yerde niye emredeyim?
Başkomiserim.
Bekir.
Siz manavlığı bıraktınız mı ya? Demek çok kâr etmiş. Vallahi en iyisini etmişsiniz. Ya siz polissiz. Öyle değil. İnsan bildiği mesleği yapacak.
Senin ne işin var burada Bekir? Bunun işi bitiyor. İşi bitince buraya geliyor. Hemen rivrive. Çünkü işi gücü riv riv riv.
Sizin de işiniz yok ama gelmişsiniz başkomiserim. Ben de devletin demirbaşı sayılırım. Allah göstermesin. Dışarıda başıma bir şey gelse devlet zarara girer. Burası ne güzel, güvenilir yer. Rahat rahat kendimize oturalım. Öyle değil Yusuf. Hele bir çay söyle de içek kendimize.
Ya öyle.
Çay mı? Ay başkomiserim. Sizin gerçekten bunlarla işiniz çok zor. Ya bu karakol benim daha önce görev yaptığım... Ay hiçbir karakola benzemiyor. Ha bu nedir böyle canım? Aa.
Öyledir öyledir. Bizim karakol da bir değişiktir. <laughs> Mahallede bir de değişiktir. Bekir zaten tam değişiktir komiser hanım.
Belli, belli.
Alışkanlık. Alışkanlık. Kusura bakmayın, buyurun siz oturun.
Lütfen siz buyurun.
Olur mu olur mu canım? Sizin koltuk, buyurun buyurun.
Başkomiserim, orası sizin makamınız. Gelip geçici olan benim. Lütfen siz buyurun.
Komiser hanım, üç ay boyunca koltuk da sizin, masa da sizin, telefon da sizin.
Tabii maaşı da.
Riv riv de senin. Telefon sizin. Bu da senin.
Çınaraltı Polis Karakolu.
Alo. Ee, Rıza Başkomiserle görüşecektim. S- Santral yine yanlış mı aldı acaba ya? Çınaraltı Polis Karakolu değil mi?
Evet. Ben komiser Sema.
K- Kim? Sema komiser mi? Ya, Rıza Başkomiserime ne oldu ya? Ben, ben Selahattin komiser. Rıza Başkomiserim yok mu?
Başkomiserim burada. Kendisini veriyorum. Başkomiserim.
Alo, alo, Selahattin neydi sen?
<laughs> İyi, iyi vallahi Bekir. Sen, ne- sen neydiysen?
Ya başkomiserim Gulyabani'yi vurdu. Gulyabani de Mustafa Başkan, bilirsen mi? Sen havaya ateş edirem diye et, ondan sonra tut adamı vur.
Yapma ya. Ee, ne oldu peki?
Ben o kadar dedim ya yapma etme. Alo, alo,
A- Alo.
Ya ver şunu, ver, ver şunu bana.
alo.
Alo, Selo. Alo.
Başkomiserim, beni, beni duyuyor musunuz başkomiserim?
Alo.
Yine kesildi ya.
Selo. Alo. Lelo.
Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ya.
Hayırdır komiserim, ne oldu?
Vallahi anlamadım ki Hüsamettin. Şimdi İstanbul'da görüştüm. Mahalleye gulyabani girmiş. Vallahi bizim burada halimize şükretmemiz lazım ha. Allah'tan bizim karakola kurtlar iniyor.
Ee komiserim ne yapmışlar gulyabaniye?
Anlamadım ki. Yani seslerini adam gibi anlamadım ki. Biz de burada telefonumuz var diye geçiniyoruz ya. Araya ya Adana karışıyor, ya Kayseri karışıyor, ya bir Arapça bir şeyler konuşuyor. Gönüllü de soramadım ya. Ne yapıyor acaba benim güzel karım, güzel yavrum? Of of!
Komiserim biz bu dışarıdaki kaçak buharlı ütüleri ne yapacağız?
Çalıştır onları Hüsamettin. Bütün bu karları erit.
Komiserim o kadarcık ütüler bütün bu karları nasıl eritsin ya?
Ya çık dışarı Hüsamettin ya.
E ama ütüler?
Ya Hüsamettin çık dışarı ya.